Merhaba, hoş geldiniz. Ben Doktor Cengiz Budak. Bugün size homeopatik remedilerden sulu doz hazırlamayı anlatacağım. Bu işlem için ihtiyacımız olan iki şey var. Birincisi homeopatik remedi, ikincisi de su. Bir küçük şişe su alıyoruz. Önceden açılmamış olmalı. Şişenin marka etiketini söküyoruz. Üzerine sulu doz hazırlayacağımız remedinin ismini ve potensini yazıp bir etiketle işaretliyoruz. Sonra şişeyi açıyoruz. İçindeki suyun bir kısmını ayrı bir yere döküyoruz. Sonra remediyi hazırlıyoruz. Remedilere her zaman olduğu gibi çıplak elle dokunmuyoruz. Sonra hazırlayacağımız remediden 2-3 globülü, yani küçük topçuğu bu suyun içerisine atıyoruz. Kapaklarını dikkatle kapatıyoruz ve bitti. Hepsi bu kadar. Bitti mi? Hayır, çalkalayacağız. Sonra şişeyi alıyoruz. 10 defa avucumuzun içine vura vura çalkalıyoruz ve remedi kullanıma hazır. Şişeyi açıyoruz. Şişenin kapağının içerisine bir miktar içindeki sudan döküyoruz. Ağzımıza, dilimize değdirmeden ağzımızın içine döküyoruz. Sonra dikkatlice yine şişenin kapağının içine ve ağzına dokunmadan kapatıyoruz. Bebeklerde ve yatalak hastalarda bu işlemi plastik bir kaşık kullanarak da yapabilirsiniz. İlla ki şişenin kapağının içine dökmek zorunda değilsiniz. Fakat her defasında plastik kaşığı yeniden yıkamalı ve kağıt bir peçeteyle dikkatlice kurulamalısınız. Peki, bunları yaptık. Ne işimize yarayacak? Neden sulu doz hazırladık? Birincisi, sulu dozla hazırlanan remedilerde agravasyon olasılığı kuru dozlara göre daha düşük olduğunu biliyoruz. İkincisi de sık kullanım için bazı durumlarda, mesela bazı akut durumlarda günde 10 defa, 15 defa, 20 defa remedi tekrar vermemiz gerekebilir. Bu durumlarda remediden tasarruf etmek için 2-3 topçukla 20-30 defa, 50 defa, 100 defa bu remediyi sulu doz şeklinde kullanmamız mümkün olabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.